Ben Asiye Hanım, ben özür dilerim. Bilmiyordum gerçekten.
Öyle işte. Bana da söyledikleri halde ben de hiç inanmadım. Hep o yaşıyor gibi bana göre. Ben de hiç öldüğüne inanmıyorum. Benim kızım ölmedi, yaşıyor.
Allah bu vatan uğruna, bu vatanı korumak, kollamak uğruna can veren bütün şehitlerimize rahmet eylesin.
Amin. Amin.
Nur içinde yatsınlar.
Onlar bizlere haklarını helal etsinler.
Hakkımız sonuna kadar helal bizim.
Öyle, öyle.
Ah Asiye Hanım, vallahi biz kadınlar uzun zaman evvel hani sadece erkek işi diye adlandırılan yahut onlara yakıştırılan pek çok işi de üstlenmiş durumdayız. Layığıyla da yapıyoruz.
Hiç şüphe yok.
Asker olması başka bir şey benim için. Benim de çocukluk arkadaşım vardı. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Üsteğmendi Emel. Allah ona gani gani rahmet eylesin. Buradan Nevin teyzeye, annesine, babasına, hepsine selam söylüyorum. Yıllar geçti üstünden ama yine de sabır diliyorum.
Amin.
Tekrar kendilerine, yavrularına da, sevgili arkadaşıma da rahmet diliyorum Allah'tan. Gururlandırmıştı beni. Harp okulu mezunuydu Emel. Yani üsteğmen olduğu zaman filan yani hani erkeğe bu toplumun gözü belki alışkın ama zımba gibi bir üsteğmen kadın görünce karşımda.
İnsan ne kadar gururlanıyor değil mi? Çok gururlanıyor. Sizi de üzdük.
Yo. <laughs> Önemli bir mertebe. Eriştiği mertebe de şey değil ki.
Şehitler ölmez. Biz onları öldü sanmayalım yani.
Ölmez.
Onlar ölmez.
Şehitler ölmez.
Şimdi bizim burada konuştuğumuzu bile duyuyordu.
Peçete verir misiniz bize?
Aa, çok affedersiniz. Acınızı tazeledim o zaman. Tutamadım kendimi.
Benim acım hiç sönmüyor ki.
Sönmez o.
Ben her gün ağlamaktan, gözlerim silmekten mahvoldu zaten. Bütün gün onun resmine bakınarak avunuyorum ben.
O sönmez o işte. O sönmez, doğurmak önemli değil.
Tabii değil.
Onun büyüdüğünü görmüşsünüz.
Tabii değil.
Evladınız gibi olmuş.
Aslında
Evladınızmış daha doğrusu.
daha güzel şeylerini de görmek isterdim ama nasip değilmiş.
Muhakkak Asiye Hanım, muhakkak.
Nasip değilmiş.
Ah Asiye Hanımcığım, ah, ah, ah.
Belki de torunlarımı bile görmek isterdim. Ama olmadı. Kısmet buraya kadarmış. Ama hala ben öldüğüne inanmıyorum. Hala yaşıyor gibi geliyor bana. Allah rahmet eylesin ya Rabbi.
Rahmet eylesin Allah. Elinizden geleni yapmışsınız siz onun için. Yanında, yakınında bulunmuşsunuz. Evinizi, kalbinizi açmışsınız.
İşte evet. Keşke olsa da gene yapsam. Yine yapsam. O benim can yoldaşım.
Gerçekten de Allah rahmet eylesin iyi bir insandı ki bakın küçücük bir kızken 8-9 yaşındayken Reyhan Hanım Melike Hanım'la yaşadıklarını hayal meyal de olsa hatırlıyor. Aradan yıllar geçmiş. Hiç söz eder miydi size Şırnak'ta filan birine destek oldum veya birileriyle hani böyle bir...
Ha, evet, evet ederdi tabii ki. Melike ederdi.
Çünkü öyle şeyler anlattı ki Reyhan Hanım zor bir hayat olmuş gerçekten onun da. Ve dönerken buraya geldiklerinde diyeyim, İstanbul'a da geldiklerinde yine Allah rahmet eylesin Melike Hanım elini onların ensesinden çekmemiş. Destek olmuş onlara.
Evet. Beni telefonla aradı. Anne dedi, burada köyde dedim. Bir gecede bütün erkekler alıp götürdüler dedi. Kadınlar, çoluklar, çocuklar perperişan kaldı. Ben dedi burada bir anne kız gördüm dedi. Anne dedi Türkçe bile konuşamıyor. Kız dedi çok akıllı, cıvıl cıvıl bir kız. Ben bunlara yardım etmek istiyorum dedi. Aman dedim kızım girme öyle işlere. Dedim ama kime? Melike mi söyleyeceğim onu ben boşuna. O bildiğini yapar zaten. Sonra almış bunları Malatya'ya götürmüş. Orada bir müddet tutmuş. Sonra Melike yine beni aradı. Anne bana bir ev lazım.
Evet.
Bir anne kızın yaşayabileceği kadar olsun yeter dedi. Ben de bizim mahalleden yakın bir taraftan ona sakin, mütevazı küçük bir ev tuttum. Hatta parası bile yetmemiş garibimin, maaşını verdiği yetmemiş, parası yetmemiş, benden istedi.
Bir de subay yüzüğünü satmış. Onu da aile yol parası olarak vermiş. Melike böyle bir kızdı. İçi dışı bir, kalbi temiz.
Hakikaten melek gibi bir çocuk.
Hayırseverdi. Sürekli benden para ister. Anne senin elin kolun uzun. İşte şuradan şuradan burs alalım. Burada çocukları okutalım.
Burs.
Burs istiyordu.
Belki de o burslarla okudu bu kız.
Tabii burslar istedi, bir şeyler istiyordu. Ben işte yapabildiğimi yapıyordum.
Onlar için ne sağlayabiliyorsa elinden geleni yapmış sanırım.
Maaşımdan olsa maaşımdan yolluyordum.
Siz hiç gidip gördünüz mü peki tuttuğunuz evde o insanları tanıştınız mı anne kızla?
Yok, hiç gitmek nasip olmadı.
Hiç gitmedim.
Zaten Melike tutmuştu, onun adına tutulmuştu. Hiç girmedim ben.
Anladım.
Devreye girmedim. Hiç girmedim.
Anladım. Şimdi üzülecek. Çok üzülecek Reyyan Hanım çünkü hayal meyal gördüğü kadarıyla Melike Hanım'ı hatırlıyor.
Reyhan.
Düşünün ne iş yaptığını bile bilmiyor. Annesi o zaman yani yarım yamalak anlatabildiği kadarıyla hani onun desteğinden söz etmiş. Onlara yaptıkları iyiliklerden söz etmiş. Aklında kalan Melike'nin kendilerine yapılan iyilikler.
Benim kızım yapar iyilik, yapar. O kime çekmiş, bana çekmiş, aynı bendim. Onun için böyle demek kanımız birbirimize tuttu. Birbirimize bu kadar dört elle sarıldık biz. Aynı bendi o.
Üzülmeyin ne olur.
Ayşegül Hanım böyle.
Üzülmeyin. Peki bir şey rica etsem sizden.
Buyurun.
Reyyan'la tanışmak ister misiniz? Konuşmak ister misiniz?
İsterim.
Gidelim mi yanına?
Gidelim.
Tamam. Tamam. Buyurun o zaman lütfen.